Şimdi koçlar çok hırslı insanlar. Hı hı. Hırslı oldukları kadar da kendi hedeflerine kilitli insanlar. Bizim koçların en çok sevdiğimiz özellikleri aşkı çok güzel yaşatıyorlar. Özellikle koç erkekleri sizin ayaklarınızın altından böyle halılar, böyle yüksel balonlar, hani böyle ışıltılı bir aşk yaşamak verirler.
Yerden keser.
Eğer bir gerçekten çok büyük bir aşk yaşamak istiyorsanız koçla yaşayabilirsiniz ama kısa vadede çok çabuk heyecanları bitebiliyor.
Hı hı. Sonra o yukarıya çıkardığı <laughs> uçan halıdan da aşağı atabilir diyorsun.
Yukarıda mısınız, <laughs> aşağıda mısınız anlamayabilirsiniz. Ama bu eğer ki flörtöz bir bayanla ya da flörtöz bir adamla birlikte aşk yaşıyorsanız ikinizin de heyecanları aynı derecede yükselip ineceği için ilişki bittiği zaman bay bay arkadaş kalalım moduna geçebilirler.
Hı hı.
Bu hafta özellikle koçların hem iş hayatları hem de kendi ilişkiler hayatı çok güzel.
Hı hı.
Çünkü Başakların, koçların en çok yaptıkları konulardan biri iş ilişkileri, yeni işler, yeni çalışmalar. Ee, yeni ay aynı zamanda Başak Burcu'nda olacağı için koçların çalışma ve gündelik hayatlarında yeni başlangıçlar yapmak için önlerine çok güzel bir sunum sunuyor.
Fırsat geliyor. Ah, süper.
Fakat bu arada Jüpiter'den ve Mars'tan da biraz sert etki alıyorlar. Hani önlerine çıkan ilk fırsatı, ay bu çok güzel ben bayıldım bu işi yapmak istiyorum demesinler, düşünsünler. Çünkü çok güzel bir altın tepside sunulabilir bu şartlar ama sonradan koçların hevesi kaçar. Tüh ya niye başladık ki bu işe? Hay Allah ya amma gaza geldim. Çünkü koçların en güzel kullandıkları argo kelime gaza gelmek. Çok çabuk gaza geliyorlar.
Hı.
O yüzden ben koçları çok seviyorum. Lay lay insanlar, çok tatlılar. Çok da önünü açarlar. Arkadaşlarına çok güzel sunum sunarlar.
Hı hı.
Bu hafta özellikle Venüs'ün etkisinde olan koçlar yedinci evde teraziden. O sosyal hayatları çalsın sazlar, oynasın kızlar. Böyle çok eğlenceliler. Ama bunu yaparken de dediğim gibi Mars'ın ve e, Jüpiter'in etkisindeler.
Akıllarında tutsunlar.
Ona çok dikkat etsinler. Bir sağlıkları.
Sağlıkları nasıl?
Biraz kiloyu almaya çok meyilliler. Bağırsak sistemlerine çok dikkat etsinler.
Hı hı.
Kendilerini yeni bir diyet programına hazırlasınlar. Sporu çok sevdikleri bir gerçek. Hangi sporu çok seviyorlarsa o konuda biraz daha yoğun çalışsınlar.
Hı hı.
Arkadaş gruplarıyla grup sporlarda onlar çok iyidirler. Hani böyle sohbet ede ede böyle güzel sporları grup kursunlar.
Hı hı.
Kendi aralarında özellikle voleybolcuların ve basketçilerin de çok güzel dönemlerinden biri bu ara.
Evet, ne güzel değil mi?
Evet.
Milli takımımızla bizi, kadın voleybol takımımız son noktaya kadar inanılmaz savundu.
Evet.
Kızları buradan bir kez daha e, tebrik edelim.
Evet. Alkışlayalım.
Belki istedikleri sonucu alamadılar ama bence aldıkları sonuç da bizi gururlandırmaya yeterdi. Kızlarımız bu başarıyı, bu alkışı bence hak ediyorlar.
Aynen Nilüfer'im. Çünkü dünyaya sesimizi öyle veya böyle duyurdular.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü en büyük ülkelerin bile kayıpları oldu. Yani çok iddialı ülkelerin bile.
Hı hı hı.
Ara sıra bizim de kayıplarımızın olması çok normal. Ama en azından dünyada bir Türk sesi çıktı ortaya.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Gururlandık.
E, bu arada
Her burç arasında özlemlerden birkaç tane okuyayım, olur mu?
hadi bakalım.
Evet, boğaya geçmeden önce e, en çok neyi özlüyorsunuz demiştik. Bir izleyicimiz demiş ki çocuklarımızla kahvaltı ederken sizi seyrediyoruz. Geçmişe dair en çok özlediğim şey anneannemin evi, mutfağının, sobasının, divanının aynı odada olduğu o sıcak evi özledim. Valla okurken duygulandım bile. Değil mi? O hepimizin gözünün önünde o tütsü kokusu benim burnuma geldi bile.
Evet, evet. Sobanın yanında bir minder vardır. İnsanlar genelde orada kestaneler yapılır.
Evet.
Hatta çamaşırlar kurutulur.
Çay da onun üzerinde olur hatta, değil mi?
Evet. Evet. Yani o biraz o yılların köy havası çok güzeldi. Şimdi köyler de öyle değil. Modernize olmuş artık.
Tabii köyler de modernleşti. Evet, herkes tabii çağ, evet, çağa ayak uyduruyor.
Evet. Yazlık ev gibi köyler. <laughs>
Evet, devam edeceğim bunları okumaya ama sıradaki burç boğayla devam ediyoruz.
Evet, e, boğaların e, öncelikle yeni ay aşk ve sosyal evlerinde doğuyor. Sosyallikleri, iş hayatları, internet üzerindeki konuları, kendilerini yeniden yapılanmaları, yenilemeleri, hayata başka bakış açısıyla bakmaları, çevresindeki grup çalışmalarının içinde kendilerini daha rahat hissetmeleri, sosyal hayatlarının genişlemesi, toplumda daha çok yer almak, artı yeni iş teklifleri varsa onları değerlendirmek, bunlar yeni ayla birlikte boğalara çok iyi gelecek.
Hı hı.
Aynı zamanda Venüs Terazi burcunda biraz kilo alacaklar, dikkat etsinler.
Hmm.
Çünkü
Boğazları açık boğaların, değil mi? Hep öyle bilinir.
çok seviyorlar. Onlar gurme aslında, çok güzel. Ve bir şeyi çok tadını öğrenmek ya da iyi mi kötü olduğunu anlamak için bir boğaya vereceksiniz.
Hı hı.
Boğa tadacak. Karabiberi fazla, acısı fazla gelmiş, tuzu eksik, yağı az, böyle sayar da sayar.
Degüstatör aynı zamanda. Hmm.
Ondan sonra hayret edersin, beyninde sanki bir ayrıştırma şeyi vardır, makinesi vardır. Bütün içindekileri değiştir, algılayabiliyor. O yüzden boğalar o ağız şeylerini, <laughs> tadımlarını arttırmasınlar bu hafta.
Hı hı. Kilo olarak geri dönmesi.
Özellikle Venüs Terazi burcunda. Yalnız arkadaş grupları ve dostlarının sofra başlarındaki konuşmalara çok hevesliler.
Hı hı.
Hepsine gidecekler. Arkadaş ama çok iyiler bu ara boğalar. Fakat tabii ki kare açılarımız da var. Uranüs var onlarda. Bu arada ayın beşinde Eylül'de Mars Retrosu Yengeç'te başlayacak. Boğalar için çok daha güzel.
Hı hı.
Mars Retrosu demişim. Mars ilerlemeye. Mars Retrosu Aralık'ta Aslan Burcu'nda.
Hı hı.
Yengeç'te Mars başlayacak. E, o arada da e, su enerjileri, toprak enerjileri çok güzel bir senkron olacak.
Hı hı.
Boğanın ayın beşinden sonra Eylül'ün çok daha güzel dönemleri başlayacak.
O ne güzel.
Evet.
Boğa kim var? Tabii ki Nur Viral var. Sevgili Nur'a da selam olsun. Pazartesi programı da başlıyor saat on birde.
Ay evet.
Canlı yayınla karşınızda olacak. O da ne tatlı bir boğadır. O da çok güzel yemek yapar.
Evet, Nüket Duru Boğa. Nüket Duru tabii ki Nur benim yirmi senelik arkadaşım. Çok tatlıdır, çok güzel, mutfağı çok iyidir. Hani restoranlara gittiğiniz zaman oradaki tadımın çok daha fazlasını Nur'un e, parmaklarının arasından çıkar.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet, seviyorum kendisine, buradan selamlar.
<laughs> Çok güzel bir sezon olsun inşallah sevgili Nur için.
Evet.
Ondan sonra bu şey Nükhet Duru Boğa'dır. O da çok sever. O da çok güzel yemek programları yapmıştır. Ve gerçekten çok...
Evet, doğru, hatırlıyorum o programları.
Evet, ben onunla birlikte belki dört beş...
Birkaç tane özlem daha okuyorum. Geçmişte çok özlediğim fabrika ayarlarına dönmeyi özledim. doksanlar dönemini özledim. Yaşam koşullarını özledim. Lale devriydi. Allah, çok haklısınız. iki bin iki yılı karanlık güne geçiş dönemidir. iki bin yirmi dört yılı da yaşamaktayız maalesef demiş. Hatta kötü bir sözle bitirmiş ama onu söylemeyelim, enerjisini çoğaltmayalım. Ee,
Ben mesela şeyi çok özledim. E, müzik dünyasını, Beatles'ları, Rolling Stones'ları, Bee Gees'ları, Nat King Cole'leri, Frank Sinatra'ları, Brigitte Bardot'ları, Raquel Welch'leri, Ursula Andress'leri. Onlar benim e, gençlik yıllarımın şeyleriydi. Onları çok özledim.
E, müzikte bile bence daha pozitif bir enerji varmış sanki, değil mi?
Ha. Tabii ki.
Şimdi işte klasik müziğe bile baktığınızda hala bugün, bugün frekansınızı yükseltmek istiyorsanız klasik müzik dinleyin diyorlar.
Ha.
Yapılmış çalışmalar var mesela. Bütün o kortizol hormonunu baskılıyor, stres hormonunu baskılıyor müzikleri dinlediğinde.
Aynen. Şimdi şöyle bir şey, tıs takı tıs takı tıs takı geldim gördüm gittim sevdim sevmedim uyku kızdım kızmadım. Tabii ki onlara yeni gençlik adına çok güzel şeyler yapıyorlar.
Hı hı.
Fakat yine de bir o ağdalı eski müzikler çok daha güzeldi gibi geliyor. Bu arada Türk sanat müziği ile ilgili hiçbir beste yapılmıyor artık.
Evet, doğru söylüyorsun hakikaten.
O dikkatimi çekti.
Aslında ölmemesi gereken bir şey değil mi? Bizim ne kadar kökümüz o.
Evet. He. Ay, yani duyamıyorum. O Zekai Tuncaların, Yıldırım Bekçilerin, yani ne kadar güzel şarkıları vardı. Yok onlar beste yok. Selahattin Pınarlar işte bildiğimiz Selahattin İçliler.
Hı hı.
Öyle deyince işte çok da yaş çıkıyor ortaya ama genellikle senin annenin de en sevdiği bölüm.
<laughs> Ama ben Türk sanat müziğini çok severim.
Evet, ben de çok seviyorum.
Yani böyle bir, hatta çok enteresan repertuarım vardır o konuda.
Sesin güzeldir senin.
Benim bilmiyorum.
Kesin güzeldir sesin.
<laughs> Çok, çok zannetmiyorum.
Yok. Konuşma sesi güzel olanların sesleri güzel oluyor, merak etme.
<laughs> Belki biraz eğitim görse olabilir ama.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani bu Türkiye'de bakıyorsun hiç sesi olmayanlar eğitimi alıp şarkı söyledikten sonra neler yok.
Şimdi makineler yapıyor artık sesi.
Ay, evet, evet.
Aynen öyle. Evet, hadi ikizlerle devam edelim o zaman.
Evet, ikizlerin ailevi konuları çok önemli. Bu ara ev değiştirmek, evle ilgili yenilenme. Çünkü aynı zamanda yeni ay Başak Burcu'nda doğacağı için aile içindeki biraz duygusal iletişimler, biraz sertlikler de var, yüzleşmeler var.
Hı hı.
Ama bu arada çapkınlıkları da var ikizlerin. Çünkü Venüs Terazi burcunda sosyalleşme alanlarında karşılaştığı insanların böyle göz hapsinde olunabilir. Flörtöz tarafları var.
Hı hı.
Ben şimdi flört deyince herkes çok yanlış anlıyor. Hemen böyle işin olayında e, karşı cinsle zannediyor. Aslında flörtleşme insanların en yakın dostlarıyla, arkadaşlarıyla güzel konuşmalardır.
Hı hı.
Hani saçının çok güzel olduğunu. Şu anda mesela biz karşılıklı konuşuyoruz ya, bu bir çeşit birbirimize güzel sözlerle flörtleşmedir. Ama biz flört kelimesini hemen eşittir aşk, eşittir Yok öyle bir şey.
Evet, evet.
Ama işte ikizlerin sosyal flörtleşmeleri başlıyor. Arkadaş gruplarıyla yeni projeler, bu projelerde ne yapabilirim, neyi yapamam, bunları konuşacaklar arkadaş gruplarıyla. Çok da güzel, seviliyorlar, kabul görüyorlar. E, fakat Mars ve Jüpiter onların hala burçlarında olduğu için beş Eylül'e kadar çok dikkatli olsunlar. Mars beş Eylül'den sonra para evlerine geçtiği için biraz para harcamaları, bütçelerini zorlayacaklar.
Hı hı.
Dikkat etsinler çünkü ikizlerin dengesiz bir para harcama modları var. Evet, paralarını çok seviyorlar. Bu bir gerçek. kırk kılı kırk yarıyorlar. Bir de harcadıkları zaman dengeyi kaçırıp e, böyle yapıyorlar. Kafalarını kaşıyorlar. Eyvah ya, bu para nerede bitti? O kadar da ince hesapladım.
<chuckles> Nereye bunu harcadım, evet.
Evet. İkizlerden kim var? İkizler Nilüfer ikizler.
Ben varım.
Sen ikizlersin.
<chuckles> Evet.
İkizlerin en çok sevdiğim özellikleri e, çok güzel yüzleri vardır.
Hı hı.
Böyle hani şey der. Anneannem onlara kaşık yüzlü der. Kaşık yüzlüler kamera yüzleri vardır. Kameranın ölçüsünün içinde kalan yüz eğer e, ölçü içinde kalmışsa kaşık yüzdür ve o kaşık yüzlerden çok güzel oyuncu yüz e, şey profili çıkar.
A!
E, çoğu zaman o kaşık büyüdüğü <laughs> zaman, çorba kaşığına döndüğü zaman ve kameradan taştığı zaman dünya güzeli olsan o güzelliğini kameraya yansıtamazsın. O yüzden hep onlara bakarım. Anneannem küçükken ya da böyle böyle bizlere ay zayıfladın, kaşık suratlı kaldım falan derdi. Ama o kaşık
Evet, evet, o kaşık surat deyimini çok iyi biliyorum ama tabii ikizlere özel olduğunu bilmiyordum.
ama kesinlikle yüz güzelliklerini kaşık yüzlerine <laughs> borçludur onlar. Artık kaşık yüzlü dedikleri zaman iltifat olarak kabul etmeniz lazım.
Evet, kesinlikle öyle. Bunun için de uğraşıyorlar işte, jawline denilen bu çene bölgesi yapılıyor.
Evet, evet, yanaklar alınıyor, ipler takılıyor, bilmem neler yapılıyor.
<chuckles>
Allah'a şükür daha onlara hiç girmedim. Bin yaşına geldim desem de girmedim.
Hayır.
Ama seviyorum. Yeni gençlik yapsınlar yani. Herkes istediği.
Evet, sağlığı da sorayım ikizler için. Sağlıklarıyla ilgili uyarabileceğim bir şey var mı?
Evet, ikizler biraz çok hareketliler, Mars etkisindeler, Jüpiter abartabilirler, bir anda öfkelenebilirler, tartışma içinde olabilirler, o kollarını bacaklarını çarpabilirler. Böyle bir topallayarak yürüyen bir ikiz görebilirsiniz.
Hımm.
Ya da bir şey parmağını kırmış ya da parmağı dönmüş, bileği dönmüş. Bu biraz da veya şöyle olabilir. Ya şununla çok atıştım, bir daha gözüme gözükmesin.
Hımm.
Ya olay ne? Olay hiçbir şey değil. Sadece ikizlerin öfke nöbetlerinin kabarmasıdır. Bu da zamanı bir trafik kazalarına çok dikkat etsinler.
Hımm.
Yanlış yere park etmek, geri geri giderken arabanın tamponu gitmek, ucu gitmek, aynası kırılmak.
Hımm. Sakarlık kazalarına.
Sakın.